Yavuz.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Şimdi e, dünden sonra böyle insanlar da ikiye bölünmüş durumda. Kimisi olayı çok basite aldığını düşünüyor. Kimisi de, ki büyük bir çoğunluktu bu, helal olsun hani hakikaten bu kadar abartılacak başka işin içinde şeyler var ve birisi bunu dile getirdi diyor. Ama bunun üstüne de dün pandemi ilan edildi.
Pandemi ilan edildi zaten. O beklenen bir durumdu. İlan edilecekti. Çünkü bu işi köpürttüğünüz zaman en üst noktasında artık iyice köpürebilmesi için küresel çapta salgın demeniz gerekiyor. Orada bir bildikleri var. O senaryonun sonrasını göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz zaten ama hani bu adam fütursuzca konuşuyor, ne kadar basite indirgiyor diyenler için ben söyleyeyim şunu.
Hı.
Bu salgın Türkiye'ye geldi, bizi de zaten enfekte etti ve bir şey yapmadı. Benim şu anki kanaatim bu. Nereden sonra oluştu? Dün bakanların açıklamalarından sonra. Çünkü bakanlar elli milyar do- dolarlık bir Dünya Bankası fonunu duydukları anda bizde de vardı vaka dediler.
Evet ve bir tane.
Bir tane de olsa var bizde de ama dediler.
<laughs>
Sonra çıktılar işte Turizm Bakanı efendim işte e, e, gelmeyiniz işte turist de gelmesin, siz de bir yere gitmeyiniz falan filan.
Alabiliriz artık.
Sonra Milli Eğitim yok, okulları durduran falan böyle olayı öyle bir yükseltmeye başladılar ki. Daha öncesinde ben bunu yaşadım. Kuş gribinde de yaşadım, domuz gribinde de. Şimdi insanlar baktıkları zaman doktorluğun farklı alanları var. Ben sağlık yazarıyım.
Hı hı.
Dünya Gazetesi'nde yirmi yıl yazdım. O sırada beni davet ettiler. Ben bunu Mısır'da gördüm. Öyle bir toplantı organize ettiler ki sadece Orta Doğu coğrafyasına ve nedense sadece ben, iki tane çevirmen Londra'dan getirilmiş. Anlattılar, gösterdiler. Ben de etkilendim tabii. Döndüm. Ne olacak diye bekliyoruz. Kuş gribi çıktı. Abi baktık tavuklar gitti. Ben o zaman da hala uyanamadım. Yani tavuk envanterinin gittiğini sonra geldi endüstri üstüne çöktü. Arkasından kuş gribinde abi baktık ne oldu diyene kadar aşıyı sattılar. Sonra polemik oldu, olalım mı olmayalım mı? Bakın bunların hepsi köpürtülmüşken ben bizim mikrobiyoloji anabilim dalında sordum nedir durum diye. Vallahi dediler şüphelenilen vakaların yüzde doksan sekizinde saptıyoruz. Şu an Türkiye'de yüzde altmışın altında saptamayacak. Yani bu zaten gelmişti, vardı. Biz bu geçirdiğimiz griplerin tanısını koyamıyoruz ki. Sorun ama insanların içi bana göre rahat olsun. Asgari önlemlerini alsınlar. İşte el yıkamayı da, hijyende odalarını havalandırmayı vesaire. Ama ben sokağa çıkarım bulaşır, kapalı yere girerim bulaşır. İşte insana dün akşam öyle biliyorlar ki iki metreden bir buçuk metreden yakın durmayın birbirinize. Bu ne demek ya? İki buçuk metre.
Evet.
E, peki eşler ne yapacak efendim? Ben onu çok merak ettim. Nasıl bir açıklama getiriyorlar? Bir buçuk metre ötede mi yat adam diyeceksiniz. Böyle olamayacağına göre o zaman iş artık bir şekilde mizaha dönüşüyor.
Evet maalesef. Peki bu okulların tatil olup olmama mevzusu var.
Valla okulların tatil olacağı en, son, en çok muhtemelen Milli Eğitim sevinmiştir.
Sence iyi bir önlem mi?
Çünkü ta yüz yıllık bir laf vardır. Şu okullar olmasa biz ne biçim milli eğitimi yönetiriz diye. Aynı şey oluştu. Öğretmenler de öğrenciler de zaten öğrenciler bütün yılı böyle geçiriyorlar. Kar yağsa da kar tatili olsa diye. Onlar için hiç çok fazla bir şey fark etmez. Yani ama siz öğrenciyi göndermediğiniz zaman okula bu öğrencileri evde tutmayacaksınız ki. Bunlar yine sinemaya, minemaya, A V M'ye falan gidecekler.
Evde oturup bir şeyin geçmesini beklemiyoruz. Yani bir ağır yağış başladı, muson yağmurları gibi. O geçene kadar biz evde kalmayacağız. Tatil ederseniz okula gitmeyeceğiz sadece, başka yere gideceğiz.
Sence bir çözüm değil yani.
Tabii ki bir çözüm değil. Üstelik ihtiyaç var mı? Çünkü baktığınız zaman hastalık şu ana kadar hiçbir çocuğa bulaşmadı. Dün akşam rakamları çok net verdiler. Bakın çok net, samimi söylüyorum. Herkesin resmi açıklaması. Hastalığın ölümcül seyretmesi seksen yaş civarında yüzde on dört. Yani yüz seksen yaş civarında kişiden sadece on dördünde ölümcül komplikasyon yaratabiliyor. Onun dışında çocuklarda, gençlerde, elli yaşlarda, altmış yaşlarda yüzde iki falan civarında bir hastalık durumu söz konusu. Çocuklarda virüsü vücuda geçirebilecekleri reseptör mekanizması en az o yaşta aktive olmamış diyeyim size.
Çocuklarda
Yani bu çünkü bir özel e, algam, almaca takılarak hücre içerisine girebiliyor. O tahmin ediyoruz çocuklarda o yaşta aktive olmadığı için çocuklar enfekte olmuyor. Ama şunu çok iyi bilmek lazım. Yani bu iş eğer bu panik düzeyinde, dün Diyarbakır'dan telefon ediyor arkadaşım, Yavuz Bey diyor, marketler makarnaları ikişer ikişer vermeye başladı.
Peki bu korumak için ağızlıkların zaten bir faydası olmadığını söyledin.
Bazılar siz hastaysanız başkasına bulaştırmanızı önler. Yani hapşırdığınız zaman dezenfektanlar ellerinizi temizler.
Dezenfektanlar.
Ee, çöküyor diyorlar zaten havadaki enfeksiyon. Yani bir şekilde damlacıklar yere iniyor diyorlar.
Hı hı.
Olabilir öyle düşünürseniz bile. Havalandırın havalandırın. Çünkü bu virüs efendim canlı değil bu. Canlı olmadığı için bu kendi kendine idame ettiremiyor. Eğer siz güneş gösterirseniz, eğer beklerseniz sadece bir iki saat içerisinde bulaşıcılık ya da hastalık yapma etkinliği ortadan kalkıyor. O nedenle rahatız zaten.
Belli bir derecenin üstünde yaşamadığı doğru mu? Yani herkes şu anda yirmi altı derecenin üstünde yaşamıyor. Onun için yaz olunca bu virüs gidecek diye böyle...
yirmi altı derece
Dinozor mu? Birkaç milyon yıl yanıldın. Ursus maritimus. Ursus mu? Ayı mı yani? Kutup ayısı. Charlotte, çöldeyiz.
bunlar.
Bu şaka değil.
Biz onları zaten geçirdik. Dolayısıyla yeni bir kriz, kriz patlayacak, işte büyük bir salgınla herkes hayatını kaybedecek diye bir tablonun Türkiye çok uzağında. Bir şey daha var tabii. O da yani bu bir endüstri ise eğer bunun şimdi aşısını çıkartmaya çalışacak.
Evet, ne alemde aşısı bildiğiniz çıkmış mı?
Çıkmıştır, çıkmıştır. Ha, çocuklara yalnız virüs düşüncesi kötü bulaşıyor, onu söyleyeyim. Dün akşam hikayesi anlatıldı bana. Yani çocuk on dört yaşında, annesini eve işe göndermek istemiyor. Sen bilmiyorsun durumu diyor.
Evet.
İşte birkaç ay içinde etraf diyor Yığınlarla insanın ölüsünü göreceksiniz diyor. Çünkü çocukları bu konuda bilgisayar oyunları zaten bugüne kadar çok fazlasıyla besledi. Senaryolarda bunu besliyor ve çocuklar bu korkuyla giderlerse bir süre sonra ruh sağlıklarını yitirecekler. Esas virüs o.
Çünkü her yerde bu geçiyor. Okulda bundan bahsediliyor, evde, televizyonda.
Hanımı. Okullar kapatmaya başladılar. Gerekli değildi. Hadi birkaç gün önlem alsınlar. Hadi ara tatili öne çekelim. Bunların hepsi olabilir. Ama panik havasını düzenli olarak sürdürüp yüksek tutmak için özel çaba sarf etmiyorsa bunun içinden biz ekonomik yara almadan çıkamayız. Ruhi ve ekonomik bir yara alırız. Onu engellemeye çalışıyoruz. Yaptığımız o.
Peki son olarak.